Sağlığın Sesi. Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Afyon Kocatepe Üniversitesi işbirliğinde hazırlanan Sağlığın Sesi programına hoş geldiniz. Konuğumuz Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Ayten Küçük. Konu oyun bağımlılığı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Atatürk Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Yaşlı Bakımı Programı Doktor Öğretim Üyesi Ayten Küçük.
Oyun bağımlılığı nedir? Toplumda hangi sıklıkla görülmektedir?
Oyun dediğimiz şey aslında çocuklarımızın dil gelişiminde, iletişim becerilerinin geliştirilmesinde, aslında sosyalleşme süreçlerinde önemli bir kavram. Fakat son zamanlarda görüyoruz, özellikle dijital oyunlarla birlikte geleneksel oyun anlayışımızdaki fiziksel egzersizlerin harcanması, dışarıda özellikle fazla zaman geçirilmesi gibi bir takım etkinliklerin aksine artık insanların daha çok bireysel iletişim kurduğu, sanal ortamlarda tanımadıkları insanlarla arkadaşlık ya da oyun oynama fırsatı yakaladıkları yeni bir platform görüyoruz. Tabii bu da biraz teknolojinin de getirdiği yeniliklerle birlikte aslında oluşmuş oluyor. Şimdi oyun bağımlılığı dediğimiz şey de aslında oyun oynamak çok doğal bir süreç ve aslında baktığımızda da genç, yaşlı, her yaş grubunda birçok insanın oyun oynadığını görüyoruz. Çünkü artık dijital ortamdaki oyunlar her yaş grubuna hitap edebilecek, her yaş grubunun kendinde bir şeyler bulabileceği bir ortam ve fırsat sunuyor. Bu nedenle de kişiler daha fazla keyif alıyor, haz duyuyor, heyecan yaşıyor. Gerçek hayatta yaşayamadığı bir takım başarıları ya da işte bir takım elde edemediği statüleri ya da eşyaları sanal ortamda elde etme şansı yakalıyor. Tabii ki bu da ona daha çok keyif veriyor ve daha çok zaman geçirmesine yol açabiliyor. Yani açıkçası bağımlılığı tetiklemesi açısından önemli etkenler arasında. Oyun bağımlılığı dediğimiz şey artık Dünya Sağlık Örgütü'nün ICD-11 sınıflandırmasında oyun bağımlılığı şeklinde. Amerikan Psikiyatri Derneği'nin yine DSM-5 tanımlamasına baktığımızda da internette oyun oynama bozukluğu şeklinde davranışsal bir bozukluk olarak tanımlandığını görüyoruz. Özellikle de son zamanlarda yapılan araştırmalara baktığımızda dünyada %1 ila 10 arasında oyun bağımlılığının görüldüğünü, ulusal ülkemizdeki çalışmalara baktığımızda da benzer şekilde %1 ila 15 oranlarında yine oyun bağımlılığına yönelik araştırmaları görebiliyoruz.
İnsanlar neden oyun oynuyor?
Şimdi oyun oynamanın altında tabii ki bir takım nedenler var. Bunlar içerisinde araştırmalar göstermiş ki özellikle genetik faktörler çok önemli. Çünkü bazı insanların bağımlılık açısından yatkın olduğunu gösteren çalışmalar var. Tabii bunun haricinde yine dijital oyunların özellikle keyif vermesi, heyecan uyandırması, ilgi uyandırması beyinde dopamin dediğimiz bir takım maddelerin de salınımını kolaylaştırıyor ve keyif verdiği için o keyfi arama ihtiyacı hissedebiliyor insanlar. Yine özellikle bu dijital oyunların her yaştan gruba hitap etmesi, herkesin orada bir şeyler bulabilmesi, merak, keşfetme, farklı dünyaları daha güvenli ve oturduğunuz yerden ulaşabilme imkanı sunması gibi birçok etken oyun oynamamızı aslında kolaylaştıran faktörlerden bir tanesi. Özellikle yine dijital oyunların en büyük handikaplarından bir tanesi zaman süresi. Çünkü öyle bir psikolojik algı oluşuyor ki insanlar hoşlandığı ve keyif aldığı zamanlarda özellikle zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorlar. Çok kısaydı, daha yeni başladım şeklinde geri dönüşler yapabiliyorlar. Oysa ki sıkıcı ya da istemedikleri ortamlarda çok kısa zaman bile onlara uzun gelebiliyor. Yine dijital oyunlar biraz önce de ifade ettiğim gibi sosyalleşme açısından da onlara sanal ortamlar sunuyor. Dünyanın belki de hiç gitmediğiniz bir ülkesinde bir insanla çevrim içi oyun oynayabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Bunlar da insanlara tabii ki daha cazip gelebiliyor. Yine oyunlar sayesinde insanlar işte farklı karakterler oluşturuyor, farklı aksesuarlar kullanarak kendi kimliklerine yönelik, kişiliklerine yönelik orada kendilerini ifade etme açısından da aslında bir ortam yakalayabiliyorlar. Ve özellikle de birçok insan şunun arkasına sığınıyor. Nedir bu? Özellikle işte ben çok kaygılıyım, stresliyim, zor dönemler geçiriyorum, rahatlamam için oyun oynamam gerekiyor şeklinde bir takım durumları da kullanabiliyoruz. Yine oyunların içerisinde hepimiz biliyoruz ki oyunlar sürekli, asla bitmiyor, seviye seviye ve insanlar bunu yaptıkça da bir başarı, bir tamamlama duygusunu da yaşamış oluyor. Tüm bu faktörleri birleştirdiğinizde insanlar oyun oynamayı daha cazip hale getirebiliyorlar.
Hangi durumlarda oyun bağımlısı olduğumuzu düşünmeliyiz?
Burası önemli çünkü bazen insanlar kendileri fark edemeyebiliyor ama dışarıdaki insanlar ya da uzman kişiler bunu rahatlıkla görebiliyor. DSM-5 diyor ki 9 önemli kriter belirlemiş ve eğer insanlar diyor son bir yıl içerisinde bu 9 kriterden 5 ya da daha fazlasını gösteriyorsa oyun bağımlısı tanısı alabiliyorlar. Nedir bunlar? Sürekli aklınızda oyunların olması, yani sadece oynarken değil, oyun oynamadığınız zamanlarda da yine oyunlarla meşgul olmanız, çekilme belirtileri, özellikle oyun oynayamadığınız ya da engellendiğiniz durumlarda kızgınlık, öfke, huzursuzluk gibi belirtiler görülmesi, Tolerans gelişmesi nedir tolerans? Artık oyun başında gitgide zamanın daha fazla geçirilmesi. Yine oyun oynamayı durdurmak istiyorsunuz. Bunun çok zamanınızı aldığını düşünüyorsunuz ama maalesef girişimleriniz başarısız oluyor ve daha da fazla uzun zaman geçirmeye başlıyorsunuz. Daha önce yaptığınız birçok keyif verici, sizi mutlu eden hobilerinizden ya da alışkanlıklarınızdan uzaklaşıyorsunuz. Bir öğrenciyseniz okul başarınız düşüyor. Eğer çalışansanız işteki başarınız düşebiliyor. Yani size aslında hayatınızda bir takım olumsuz dönüşlerle geri gelebiliyor. Yine özellikle aşırı oyun oynamanın getirdiği bir takım psikososyal problemleri fark etmesine rağmen maalesef kendini bundan alıkoyamıyor. Ve zamanla şu da başlıyor. Tabii ki aile üyeleri uzman yardımı alıyorsa terapistleri ya da ebeveynler kızabiliyor. Bu durumda da oyun oynamasını gizleyebiliyor ya da yalan söyleyebiliyor. Tüm bunlar aslında bağımlılık açısından önemli kriterler.
Oyun oynama bozukluğunun belirtileri nelerdir?
Artık bir kişinin hayatında oyun öncelikli hale geliyorsa, yemesi, içmesi, kişisel hijyeninin bakımının önüne geçiyorsa, hayattaki rollerini, sorumluluklarını aksatıyorsa, okul başarısı düşüyorsa, ailesinden, sevdiklerinden bir şeyler gizlemeye, yalan söylemeye başlıyorsa oyunlarla ilgili, oyunları bir kaçış olarak kullanıyorsa, okulda işte uyuyakalıyorsa, okul notları düşüyorsa, sosyal faaliyetlerini artık yapmıyorsa, bunlar bizim için oyun oynama bozukluğunun temel belirti ve bulguları arasında. Tabii bunlara eşlik eden bir takım fiziksel belirtiler de var. Sürekli tuşlara basmak ya da mouse kullanmak nedeniyle karpal tünel sendromu dediğimiz el bileğinden geçen bir sinirde sıkışma, uyku bozuklukları, bel sırt ağrıları, baş ağrıları, gözlerde kuruluk, hijyen bozuklukları gibi birçok sorunu da beraberinde sayabiliriz.
Oyun oynama bozukluğunun yol açtığı sorunlar nelerdir?
Tabii bunlara yine eşlik edebilecek özellikle depresyon, fobi gibi ki bunlar psikiyatrik bozukluklar içerisinde de yer alır. Sosyal izolasyon, yalnızlık, özgüvenin azalması, partner ve aileyle tartışmalar, üretkenliğin azalması gibi artırabileceğimiz birçok belirti ve faktörü de sayabiliriz.
Oyun bağımlılığı konusunda neler yapmalıyız?
Biz diyoruz ki yetişkin insanların aslında gerek televizyon, gerek bilgisayar, gerek tablet, telefon hiç fark etmez. Hepsi için günlük aslında 2 saatten fazla zaman ayırmamalarını istiyoruz. Özellikle de biliyorsunuz sabah uyanır uyanmaz telefonun elimize alınması, elimizde sürekli telefonun ya da işte tablet gibi teknolojik aletlerin olması, aileyle aslında birlikte zaman geçirmeye daha çok fırsat tanımamız, sanal ortamdaki başarılar mı yoksa gerçek hayattaki başarılarımız mı önemli? Bu oyun bağımlılığının bize getirdiği bir takım kayıplar, zararlar neler? Bunları aslında bir düşünmek gerekiyor. Ve yine aslında biz şunu da öneriyoruz. Akıllı telefon ya da teknolojik aletleri sadece vakit geçirmek için kullanılmamalı. Aslında gereksinim doğrultusunda ihtiyaç duyuldukça kullanılması. Mutlaka bağımlılık açısından kullanım zaman çizelgelerinin oluşturulması, kendini ifade edebilme becerileri, öfke kontrolü gibi bir takım tabii ki beceriler yine geliştirilebilir. Spor, Hobi edinme, geziler, müzik dinleme, düzenli uyku alışkanlıklarının korunması ve esas istediğimiz şu aslında teknolojik aletlerin ortak yerlerde olması ve çok kolay ulaşılabilir olmaması özellikle çocuklar açısından önemli. Tabii tüm bunların sonucunda biraz önce ifade ettiğimiz gibi bir hastalık boyutundaysa da mutlaka bir uzman yardımının alınmasını tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Afyon Kocatepe Üniversitesi işbirliğinde hazırlanan Sağlığın Sesi her salı saat 14'te Radyo Kocatepe'de.